Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun diyerek bugün sabah kahvaltısına enfes bir tarifle geldim. Patatesli kaşarlı omletimiz var. Patateslerimi rendeledim. Gördüğünüz gibi salamım var, maydanozum var, kaşar peynirim var. 4 tane adam başına ikişer tane olmak üzere yumurtam var. Şimdi yumurtalarımı tavama, kasemin içerisine kırıp çırpmadan önce diğer bir işlemim var. Onu da size gösterip yapma aşamasına geçeceğim. Şimdi yumurtamı çırpma telimi koydum. Şöyle de bir ortalığı düzenleyip ocağımı da tavanın üzerine koydum. O püf noktayı da size gösterdikten sonra yapma aşamasına geçeceğim. Patateslerimizi rendeledik. Adam başına yine ikişer tane patates ayarladım. Böyle yumruğun büyüklüğünde, orta büyüklükte patateslerim var. Bunları güzelce rendeledim ve bunların en büyük, büyük püf noktası patateslerimizi güzelce şöyle de lavaboya yaklaştırdım. Çünkü burada sıkacağım patateslerimi. Avucumun içi dolacak şekilde patateslerimi alıyorum. İyice suyunu sıkıyoruz. Bu suyunu sıkmazsak istediğimiz patatesli omleti yapamayız. Çünkü bunu tavada çevirmemiz lazım. Tuzunu da ben sonradan ekleyeceğim. Daha önce eklemeyeceğim. Çünkü tekrar tuz eklersem patateslerim sulanır. Şimdi ocağımı yaktım. Tavamı da ocağımın üzerine aldım. Gereği kadar da yağını ektim. <clears throat> Güzelce kızgın olmuş tavamın içerisine de yağımı gezdirdim. Böyle 1,5 avuç büyüklüğünde patateslerimi tavamın içerisine veriyorum. Kaşığın yardımıyla, kaşığın sırtının yardımıyla da güzelce böyle düzgünleştirerek yassılaştıracağım patateslerimi. Çünkü bunun asıl alt önemli. Diğer üzerine dizeceğimiz malzemeler kolay ve rahat olacak bizim için. Sabah kahvaltılarına kesinlikle tavsiye ediyorum. Sofrada tek başına bir yemek, kahvaltılık diyeyim daha doğrusu. Yanına başka hiçbir şeye gerek yok. Çünkü her türlü istediğiniz malzeme içinde mevcut oluyor. Tek başına kahvaltıya yeterli. Yanında bir de çay olsun. Varmayın artık bizim keyfimize.
Evet, patateslerimiz pişene kadar üzerine de kapağını kapatıp pişmesini biraz bekleyeceğiz. Bu arada da yumurtalarımı çırpmaya geçiyorum. Yumurtaların lezzetini artırması için tuzunu veriyorum. Patateslerime tuz vermedim. Sade olarak kullandığım için yumurtama tuz atıyorum. Yumurtalarımızı da iyice çırpıyoruz. Çünkü patatesli kaşarlı omlet olacağı için. Evet, patatesimiz altı oldu. Şimdi salamlarımı üzerine diziyorum. Onları da patatesin buharında pişmesi için erken diziyorum. Arkalı önlü de tekrar salamlarımı pişirmiş olacağım. Tekrar tavamı kapatıp patatesle beraber pişti. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. Biraz da diğer yüzü pişsin. Yani bu tam bir pişme değil, haşlama gibi oluyor. Evet, bu da inat etti. Neyse, elimizle düzeltelim. Şimdi kapağımı biraz daha kapatıp pişmelerini bekleyeceğim. Evet, şimdi yumurtalarımı veriyorum. Adam başına ikişer tane yumurta kırmıştım. Çünkü omlet olacağı için yumurta biraz fazla olması gerekiyor. Ve bunu da tavamızın kenarlarına iyice gelecek şekilde yayıyoruz. Çünkü döndürme aşamamızda bu yumurtanın her yeri kaplaması açısından, rahat döndürmemiz açısından bize daha kolaylık sağlayacak. Biraz daha tavamın ağzını kapatıp biraz daha yumurtaları pişireceğim. Evet, piştiler. Çok az bir şey kaldı. O da çok az. Şimdi kaşar peynirimi ve maydanozlarımı vereceğim. Maydanozumu bol bol veriyorum. Yeşillik her şeyden önemli. Hele maydanozu ben çok seviyorum bu tür kahvaltılıklarda. Şimdi kaşar peynirimi de sadece dökeceğim. Yani yumurtamızı ters çevireceğimiz yöne daha çok veriyorum. Çünkü döndürme aşamasında iki tarafta kalın olursa zor döner. Evet, gördüğünüz gibi kaşarlarımız da eridi. Şimdi böyle yumurtalarımın kenarlarını kaldırıp Bismillah diyerek döndürüyorum. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde de döndü. Harika oldu. Biraz daha tavamın ağzını kapatıp biraz daha pişireceğim. Böyle bir tık.
Evet, bir pişti. Yani dinlenme aşamasını da oldu. Kaşarlar kendini saldı. Arkasını görüyorsunuz, harika şekilde kızardı patateslerimiz. Şimdi servis tabağıma alıp maydanozlarımı da güzelce ekiyorum tekrar yüzeyine, görüntü açısından daha şık ve güzel görünmesi için. İçinde de var çünkü maydanozumuz. Ve ben bunun üzerine acı sos döküyorum. Gerçekten buna acı sos harika yakışıyor. Siz isterseniz ketçap da dökebilirsiniz ama acı sos harika. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bu malzememizde patates var, tavuk var, kaşar var. Yok yok yani her şey var. Acı sos da böyle çok lezzetli bir şekilde yediriyor. Gördüğünüz gibi kaşarlarımız da eridi. Harika. İster böyle parçalara bölerek aynı balık gibi oldu. <laughs> İlk başta da demiştim, sofraya tek başına hakim olan bir kahvaltılık. Bunu yiyin, yanına da bir mis gibi çay, oh, başka bir şey istemem. Rabbimin verdiği nimetlere şükür ederek bunu denemek isteyene, yapmak isteyene şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Tekrar bir yeni tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.